Anne Kokusu Mutfakta kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size sımsıkı sarılan zeytinyağlı sarmalarımızla geldim. Dilerseniz tarifimize geçelim. Gördüğünüz gibi harika. 2 tane kuru soğan. Güzelce ince ince kıyalım. Aslında isterseniz yeşil biber de yanında doğrayıp yağla birlikte kavrulurken ikisini bir kavurabilirdiniz. Ben yeşil biber eklemedim bu defa. Tenceremize alalım. Üzerine zeytinyağını bolca dolduralım. Zaten isminden de anlaşıldığı gibi çokça zeytinyağı. 2,5 pirinç, 2,5 su bardağı pirincimize <laughs> söyleyemedim. Yıkadım, onu bekletirken soğanlar rengini değiştirdiğinde salçasını koydum. Üzerine pirincimi ekliyorum. Daha sonra salçasının nasıl olduğuna bakmak için ilk önce karıştıracağım burada. Tuzumu ilave ettim. Geri kalan malzemeleri daha sonra ekleyeceğim. Sadece tuz içerisine işlemesi için erken koyuyorum ben. 1,5 su bardağı su koydum. Şimdi bu şekilde ocağa alacağım bunu. Çeyrek demet maydanozumuz ve 2 diş sarımsağımızı. Ve gördüğünüz gibi pişmiş halde 2 çay kaşığı reyhan koyuyorum. Çok az kırmızı biber attım. Çok acı benim biberim çünkü. Siz istediğiniz gibi atabilirsiniz. Sarımsağı daha geç koymamın sebebi içerisine işlemesini istiyorum tadının. Yağda piştiği zaman güzel olmuyor çünkü. Maydanozlar da erimesin, kaybolmasın içinde diye pişirdikten sonra ekleme sebebimdir. Sarma aşamasına geçelim. Serdiğimiz yaprakları ince bir şekilde içerisine iç harcını koyalım. Buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dilerseniz nasıl yaptığınız önerileriniz, yaptıklarınızda nasıl olduğunu, beğendiklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu şekilde sıkıca saralım. İlk önce kenarlardan katlayalım. Sonra yukarıdan ve elimizle sıkı bastırarak saralım. Üzerine 1 yemek kaşığı sumak ekşi, isteyen limon da koyabilir.
Bir tatlı kaşığı tuz. Yüzeyini kapatacak şekilde de sıcak su ilave edelim. Daha sonra üzerine bir ağırlık koyarak, kapatarak ilk önce kaynaması için bekleyelim. Kaynadıktan sonra altını kısıp 1 saat, 1 saat 15 dakika kadar pişirdim ben. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi bozulma yok. Gayet de güzel. Bu şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.